Sanayi devrimini anlamak için önce onun öncesindeki toplumsal yapıyı incelememiz gerekiyor. Orta Çağ Avrupa'sında feodalizmin hakim olduğu bir sistem vardı. Feodalizm, toprak mülkiyetine dayanan bir yapıydı. Soylular geniş topraklara sahipken, köylüler bu topraklarda çalışarak yaşamlarını sürdürüyordu. Köylüler, ürettikleri ürünlerin bir kısmını toprak sahibi soylulara vererek onların himayesinde yaşıyorlardı. Ancak zamanla bu sistem değişmeye başladı. Şehirlerin büyümesi, ticaretin artması ve nakit para ekonomisinin gelişmesiyle feodalizm zayıfladı. Artık zenginlik yalnızca toprak mülkiyetine değil, ticarete ve üretime dayanmaya başladı. Böylece sermaye birikimi ve özel mülkiyetin ön planda olduğu kapitalist düzenin temelleri atıldı. Ticaretin canlanması, zanaatkarların ve tüccarların güç kazanmasıyla sınıfsal yapıda farklılaştı. Bu süreç, sanayi devriminin gelişmesi için gerekli altyapıyı oluşturdu. Sanayi devrimi öncesinde, Avrupa'da tarımda önemli gelişmeler yaşandı. Tarım devrimleri, üretimin artırılması için yeni yöntemlerin ve teknolojilerin uygulanmasını sağladı. Özellikle İngiltere'de, çitleme hareketi olarak bilinen toprakların özel mülkiyete geçirilmesi süreciyle büyük ölçekli tarımsal üretim yaygınlaştı. Bu da verimliliği artırdı ve daha fazla gıda üretimi mümkün hale geldi. Aynı dönemde tarım aletlerinde de önemli yenilikler yapıldı. Daha verimli sabanlar, atla çekilen tohum ekme makineleri gibi araçlar üretim sürecini hızlandırdı. Üretimin artması, kırsal bölgelerde yaşayan nüfusun şehir merkezlerine doğru göç etmesine neden oldu. Çünkü tarımda verimliliğin artması, daha az iş gücüyle daha fazla üretim yapılabilmesine olanak tanıdı. Nüfus artışı, sanayi devrimine iş gücü sağlayan büyük bir kaynağı harekete geçirdi ve şehirleşmenin önünü açtı. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Avrupa, hem ekonomik hem de sosyal açıdan önemli değişimlerin yaşandığı bir dönemdeydi. Coğrafi keşifler ve sömürgecilik hareketleri Avrupa ekonomisini canlandırmış, büyük bir servet akışı sağlamıştı. Özellikle İngiltere, Fransa ve Hollanda gibi ülkeler dünya ticaretinde öncü hale gelmişti. Atlantik ticaret yolları boyunca tarım ürünleri, köleler ve değerli madenler taşınıyor, Avrupa ekonomisine devasa miktarda zenginlik katılıyordu. Toplumun alt sınıfları ise bu dönemde oldukça zorluk çekiyordu. Sanayi öncesi dönemde, şehirlerde işsizlik artmış ve halk arasında ciddi bir gelir eşitsizliği oluşmuştu. Ancak diğer yandan yeni gelişen burjuva sınıfı, ticaret ve sanayi ile büyük kazançlar elde ediyordu. Bu sosyal yapı, aristokrasi ile ticaret burjuvazisi arasında yeni bir güç dengesi kurmuştu. Sanayi devrimi ile bu denge, ticaret ve sanayinin daha da önem kazanması yönünde değişecekti. Sanayi devrimini başlatan ülke İngiltere olmuştur ve bu tesadüf değildir. İngiltere'nin coğrafi, ekonomik ve sosyal yapısı sanayi devrimine zemin hazırlayan en önemli faktörlerdendir. Öncelikle İngiltere'nin coğrafi konumuna bakalım.
Bir ada ülkesi olan İngiltere, deniz ticaretinde avantajlı bir konumdaydı. Atlantik ticaret yollarına kolay erişimi, hammaddelerin ithalatını ve üretilen ürünlerin ihracatını kolaylaştırdı. Ekonomik olarak ise İngiltere, güçlü bir bankacılık sistemi ve ticaret ağına sahipti. on sekizinci yüzyılda İngiltere, kömür ve demir gibi önemli doğal kaynakların bolca bulunduğu bir ülkeydi. Bu hammaddeler, sanayi makinelerinin üretimi için temel malzemelerdi. Aynı zamanda sömürgelerden gelen hammaddeler ve geniş pazarlar, İngiltere'nin küresel bir ticaret ağı kurmasına olanak sağladı. Sosyal olarak da İngiltere'de, burjuvazi sınıfı ticaretten ve sanayiden kazanç elde eden bir güç haline gelmişti. Aynı zamanda ülkedeki siyasi istikrar ve mülkiyet haklarının güvence altında olması, yatırım yapmayı cazip hale getirdi. Bilimsel ve teknik bilgiye erişimin kolay olduğu bu ortam, İngiltere'yi sanayi devriminin merkezi yaptı. Sanayi devrimi, birkaç önemli buluşla hız kazandı ve bu buluşlar üretim süreçlerini kökten değiştirdi. Bunların başında buhar makinesi gelir. Buhar makinesi, on sekizinci yüzyılın ortalarında sanayinin bel kemiği haline geldi ve enerji kaynağı olarak büyük bir devrim yarattı. Bu makine, hem maden ocaklarında hem de fabrika üretiminde kullanıldı. Tekstil sektörü ise sanayi devriminin ilk etkilendiği sektörlerden biriydi. İlk buluşlardan biri, bin yedi yüz altmış dörtte icat edilen iplik eğirme makinesiydi. Bu makine, birden fazla ipliği aynı anda eğirebiliyordu ve tekstil üretiminde büyük bir verimlilik artışı sağladı. Ayrıca su gücüyle çalışan iplik eğirme makinesi ve mekanik dokuma tezgahı, üretimi otomatikleştirerek daha büyük ölçeklerde ve daha hızlı üretim yapılmasına olanak tanıdı. Bu buluşlar, insan gücüne dayalı üretimden makineleşmiş üretime geçişin ilk adımlarıydı ve sanayi devriminin kilit teknolojileri oldular. Bu sayede İngiltere, pamuklu kumaş üretiminde büyük bir atılım yaptı. Hindistan'dan ithal edilen pamuk, İngiltere'de işlenip daha sonra dünya pazarlarına satılıyordu. Sanayi devriminin en önemli sektörlerinden biri de demir ve çelik üretimiydi. on sekizinci yüzyıldan itibaren demir işleme tekniklerinde önemli gelişmeler kaydedildi. Bu gelişmeler, sanayide kullanılan makinelerin, köprülerin, demiryollarının ve gemilerin yapımını hızlandırdı. İngiltere'de Abraham Darby, bin yedi yüz dokuz yılında kömürü işleyerek koks adı verilen bir yakıt geliştirdi. Bu yakıt, demirin eritilmesinde kullanılan geleneksel odun kömürüne kıyasla daha verimliydi ve yüksek kaliteli demir üretimini mümkün kıldı. Bu buluş, demir üretimindeki büyük bir sıçramanın başlangıcını oluşturdu. Daha sonra, haddeleme yönteminin de keşfiyle ham demir, işlenebilir hale getirilerek daha güçlü ve dayanıklı demir elde edildi. Bu süreç, çeliği endüstriyel üretimde ana malzeme haline getirdi. Çelik, demire göre daha dayanıklı ve hafifti.
Bu nedenle köprü yapımından gemi inşasına, demiryollarından bina inşaatına kadar geniş bir kullanım alanı buldu. Bu gelişmeler, sadece sanayideki üretim araçlarını değil, aynı zamanda ulaşım, inşaat ve iletişim gibi pek çok sektörü de dönüştürdü. Sanayi devriminin en önemli bileşenlerinden biri olan demir ve çelik, modern dünyanın altyapısını inşa eden temel malzemeler haline geldi. Sanayi devriminin bir diğer dönüştürücü unsuru, ulaşım alanındaki büyük yeniliklerdi. Buhar gücüyle çalışan makinelerin geliştirilmesi, ulaşım sektöründe devrim niteliğinde değişimlere yol açtı. Demiryolları, bu değişimin en çarpıcı örneklerinden biriydi. bin sekiz yüz yirmi beş yılında dünyanın ilk buharlı tren hattı İngiltere'de kuruldu. Bu hat, malların ve insanların çok daha hızlı ve güvenli bir şekilde taşınmasını sağladı. Buhar gücü, trenlerin ağır yükleri uzun mesafelere taşırken bile yüksek hızda hareket edebilmesine olanak tanıdı. Demiryollarının genişlemesi, şehirlerin büyümesine, yeni ticaret yollarının açılmasına ve endüstriyel üretimin artmasına katkı sağladı. Ham maddelerin fabrikalara, bitmiş ürünlerin ise pazarlara ulaştırılması çok daha kolay ve hızlı hale geldi. Ayrıca demiryolu hatları, yalnızca İngiltere ile sınırlı kalmayarak tüm Avrupa'ya ve Amerika kıtasına yayıldı. Buhar gücünün deniz taşımacılığına uygulanması da ulaşımda büyük bir değişime neden oldu. İlk başarılı buharlı gemiler on dokuzuncu yüzyılın başlarında geliştirildi. Bu gemiler, okyanus aşırı ticaretin hızlanmasını sağladı. bin sekiz yüz otuzlarda Atlantik Okyanusu'nu geçerek Avrupa ile Amerika arasındaki ticaretin artmasına imkan tanıyan ilk buharlı gemiler devreye girdi. Buharlı gemiler, rüzgara bağımlı olan yelkenlilere kıyasla daha güvenilir ve hızlıydı. Bu da deniz taşımacılığın her mevsim yapılabilmesine olanak tanıdı. Demiryolları ve buharlı gemiler, sadece ticaret ve sanayi alanında değil, toplumsal ve kültürel değişimlerde de önemli rol oynadı. İnsanlar daha önce hiç olmadığı kadar hızlı ve kolay seyahat edebiliyor, farklı yerleri keşfedebiliyorlardı. Bu, uluslararası ticareti ve kültürel etkileşimleri hızlandırarak, küreselleşmenin ilk adımlarının atılmasına zemin hazırladı. Sanayi devrimi, üretim süreçlerinde köklü bir değişimi beraberinde getirdi. Geleneksel olarak üretim, küçük atölyelerde ya da evlerde yapılırken, sanayi devrimi ile birlikte fabrika sistemi doğdu. Fabrika sistemi, işçilerin aynı çatı altında toplandığı ve büyük makinelerle seri üretimin yapıldığı bir çalışma düzeniydi. Bu sistem, üretimde verimliliği artırarak ürünlerin çok daha hızlı ve düşük maliyetle üretilmesine olanak sağladı. Fabrikaların ortaya çıkışı, özellikle tekstil, demirçelik ve kömür madenciliği gibi sektörlerde devasa bir dönüşüme yol açtı. Daha önce zanaatkarlar tarafından manuel olarak üretilen birçok ürün, makineler yardımıyla kısa sürede ve standart kalitede üretilmeye başlandı. Örneğin, iplik eğirme makineleri ve dokuma tezgahlarının yaygınlaşması, tekstil üretiminde inanılmaz bir hız artışı sağladı. Fabrika sistemi, bu makinelerin sürekli çalışmasını sağlayacak iş gücünü gerektirdiğinden, köylerden şehirlere büyük bir işçi göçü başladı. Seri üretime geçiş yalnızca üretim hızını artırmakla kalmadı. Aynı zamanda tüketim kültürünü de değiştirdi. Daha ucuz ve ulaşılabilir hale gelen ürünler, toplumun geniş kesimleri tarafından satın alınabilir oldu. Bu da ekonomide kitlesel tüketim alışkanlıklarını geliştirdi. Fabrika sistemi, aynı zamanda küresel ticareti de besleyerek, İngiltere ve diğer sanayileşmiş ülkelerin dünya pazarlarında etkin olmasını sağladı. Fabrika sisteminin gelişmesiyle birlikte, modern anlamda bir işçi sınıfı da doğdu. Fabrikalarda çalışmaya başlayan bu yeni işçi sınıfı, sanayi toplumunun en önemli parçalarından biri haline geldi. Ancak sanayi devriminin ilk yıllarında işçilerin çalışma koşulları oldukça zordu. İşçiler, genellikle on iki ve on altı saatlik uzun mesailer boyunca çalışıyor, düşük ücretler alıyor ve tehlikeli koşullarda hayatlarını sürdürüyorlardı. Özellikle çocuklar ve kadınlar, fabrika sahipleri tarafından daha düşük ücretlerle çalıştırılıyorlardı. Çocuk işçiler, küçük bedenleri nedeniyle makinelerin arasında rahat hareket edebiliyorlardı. Ancak bu durum ciddi kazalara ve sağlık sorunlarına neden oluyordu. İşyerleri çoğunlukla sağlıksız ve tehlikeli ortamlardı. Yeterli havalandırma, hijyen ya da güvenlik önlemleri yoktu. Kömür madenleri, demir fabrikaları ve tekstil atölyeleri gibi iş yerlerinde ölümcül kazalar ve hastalıklar sık sık yaşanıyordu. İşçi sınıfı bu ağır koşullar altında yaşam mücadelesi verirken, kentlerdeki yaşam da giderek zorlaşıyordu. Hızlı kentleşme sonucu şehirler işçi göçleriyle dolup taşıyor. Altyapı yetersizlikleri ve kötü yaşam koşulları ortaya çıkıyordu. Kalabalık ve hijyenik olmayan konutlar, yetersiz sağlık hizmetleri ve düşük ücretler, işçilerin yaşam standartlarını düşürüyordu. Ancak zamanla işçi sınıfı örgütlenmeye başladı. on dokuzuncu yüzyılda sendikalar kuruldu. İşçiler daha iyi çalışma koşulları, daha yüksek ücretler ve daha kısa çalışma saatleri talep etmeye başladılar. Grevler ve protestolar düzenleyerek haklarını arayan işçi sınıfı, sanayileşmenin etkilerini daha insani hale getirmek için mücadele etti. Bu mücadeleler sonucunda zamanla çalışma saatleri kısaltıldı, çocuk işçiliği yasaklandı ve daha güvenli çalışma ortamları sağlandı. Sanayi devrimi, bu anlamda modern işçi haklarının doğuşunu tetikleyen önemli bir dönemdi. Sanayi devrimi ile birlikte ekonomik yapıda köklü bir dönüşüm yaşandı ve serbest piyasa ekonomisi hızla gelişmeye başladı. Bu ekonomik sistemde devlet müdahalesi minimum düzeyde tutulurken, piyasanın arz ve talep dinamiklerine göre şekillenmesine izin verildi. Sanayi devrimi, kapitalizmin yükselişini hızlandırdı ve serbest piyasa ekonomisinin temellerini attı. Adam Smith'in bin yedi yüz yetmiş altıda yayımlandığı Ulusların Zenginliği adlı eseri, serbest piyasa ekonomisinin teorik temelini oluşturdu. Smith'e göre, bireylerin kendi çıkarlarını maksimize etme çabası, toplumun genel refahını da artıracaktı. Bu fikir, piyasanın görünmez el tarafından kendiliğinden düzenleneceğini ve devlet müdahalesine gerek olmadığını savunuyordu. Sanayi devrimi ile birlikte üretim hacmi arttı. Teknolojik gelişmeler üretim maliyetlerini düşürdü ve pazarlara daha fazla ürün sunuldu. Bu ortamda serbest piyasa ekonomisi, girişimciliği teşvik ederek yenilikçi fikirlerin ve buluşların hızla hayata geçirilmesine olanak tanıdı. Fabrikalar, geniş pazarlara ulaşarak hem yerel hem de uluslararası ticarette büyük kazançlar elde etti. Kapitalist sistemde rekabetin artmasıyla birlikte fiyatlar düşerken kalite arttı. Serbest piyasa ekonomisinin gelişimi, dünya ticaretinde de büyük bir hareketlenmeye yol açtı. Özellikle İngiltere, bu dönemde sanayi ürünlerini dünya genelindeki pazarlara sunarak küresel ticaretin lider ülkesi haline geldi. Bu dönemde sanayi ürünlerinin uluslararası ticaretteki payı önemli ölçüde arttı ve ekonomiler üretim, ticaret ve tüketim döngüsüne daha güçlü bir şekilde bağlandı. Sanayi devriminin yarattığı ekonomik büyüme, Avrupa ülkelerinin sömürgecilik faaliyetlerini artırmasına ve kolonilerle olan ticaretin büyümesine yol açtı. Özellikle İngiltere, sahip olduğu geniş sömürge ağı sayesinde dünya ticaretinde önemli bir rol oynadı. Koloniler, sanayi devriminin ihtiyaç duyduğu hammaddelerin sağlandığı, aynı zamanda üretilen malların satıldığı geniş pazarlar haline geldi. Kolonilerden gelen pamuk, şeker, tütün, çay gibi hammaddeler, Avrupa'daki sanayi tesislerinde işleniyor. Ardından mamul ürünler yine kolonilere ya da dünya genelindeki farklı pazarlara satılıyordu. Bu ticaret döngüsü, metropoller ile koloniler arasında ekonomik bir bağımlılık yaratmıştı. Örneğin Hindistan'dan sömürge yoluyla getirilen pamuk, İngiltere'nin tekstil fabrikalarında işlenip yeniden Hindistan'a satılıyordu. Kolonilerle yapılan ticaret, yalnızca hammaddelerle sınırlı değildi. Bu dönemde Afrika, Asya ve Amerika'daki kolonilerden Avrupa'ya altın, gümüş, köle ve egzotik ürünler de taşındı. Bu ticaret, Avrupa'da sermaye birikimini artırdı ve sanayileşmenin hızlanmasına katkıda bulundu. Ayrıca bu dönemde Avrupa ülkeleri arasında sömürgecilik rekabeti de arttı. Yeni pazarlar ve hammaddeler arayışı, sömürgeci güçlerin dünya genelinde daha fazla toprak ele geçirme çabalarına yol açtı. Sömürgecilik ve küresel ticaretin büyümesi, Avrupa'nın dünya ekonomisinde egemen bir güç olmasını sağladı. Aynı zamanda bu süreç, Avrupa'daki sanayileşmenin kolonilere dayalı bir ekonomik yapıya dönüşmesine neden oldu. Kolonilerdeki yerel halkların kaynakları sömürülerek Avrupa'da sermaye birikimi sağlanırken, sanayi ürünleri dünya genelinde daha geniş bir kitleye ulaşmaya başladı.
Sanayi devrimi ile birlikte, ekonomik ve toplumsal yapılar büyük bir dönüşüm geçirirken, eğitim sistemi de bu değişimden etkilendi. Önceleri eğitim, genellikle üst sınıfların ve din adamlarının ayrıcalığı olarak görülürken, sanayileşmenin gerektirdiği yeni iş gücü yapısı eğitime olan ihtiyacı artırdı. Yeni sanayi toplumu nitelikli ve okuryazar işçilere, mühendis ve teknisyenlere ihtiyaç duyuyordu. Bu nedenle on dokuzuncu yüzyıl boyunca birçok Avrupa ülkesi ve Amerika'da eğitimde köklü reformlar yapıldı. İngiltere'de bin sekiz yüz yetmişte kabul edilen eğitim yasası, ilkokul eğitiminin yaygınlaştırılmasına yönelik ilk büyük adımlardan biriydi. Bu yasayla, okuryazarlık oranının artırılması ve çocukların daha erken yaşta eğitime başlaması hedeflendi. Zorunlu eğitim uygulamaları ile sanayi toplumunun ihtiyaç duyduğu temel bilgi ve beceriler geniş kitlelere ulaştırıldı. Bilim ve teknolojinin hızlı gelişimi, eğitim müfredatlarının da yenilenmesini gerektirdi. Artık mühendislik, kimya, fizik ve matematik gibi bilimsel alanlarda eğitim almak, sanayi iş gücünün temel parçalarından biri haline gelmişti. Eğitimdeki bu reformlar, toplumsal eşitsizlikleri bir nebze de olsa azaltmaya çalışsa da alt sınıflar için eğitim fırsatları sınırlıydı. Ancak bu gelişmeler, iş gücünün daha nitelikli hale gelmesine ve toplumun daha modern bir yapıya kavuşmasına önemli katkılar sağladı. Sanayi devrimi toplumsal eşitsizliklerin ve sınıf farklarının keskinleşmesine yol açtı. Bu dönemde işçi sınıfı, ağır çalışma koşulları, düşük ücretler ve sosyal haklardan yoksun bir yaşam sürdü. Bu durum, işçi sınıfı arasında yeni siyasi hareketlerin doğmasına neden oldu. Sosyalizm ve Marksizm, işçi sınıfının haklarını savunan, eşitlikçi bir toplum düzenini hedefleyen ideolojiler olarak ortaya çıktı. Karl Marx'a göre kapitalist sistem, işçilerin emek gücünü sömürerek zenginlerin daha da zenginleşmesine neden oluyordu. Bu nedenle kapitalizmin yıkılması ve işçi sınıfının devrim yoluyla iktidarı ele geçirmesi gerektiğini savundu. Marksizm, işçi sınıfı hareketlerinin temel ideolojik dayanağı haline geldi. Sosyalizm ve Marksizm, özellikle sanayileşen ülkelerde büyük yankı buldu ve birçok ülkede işçi hareketlerinin güçlenmesine zemin hazırladı. Bu hareketler, sanayi toplumunda işçilerin haklarını savunan ve ekonomik eşitsizlikleri gidermeye yönelik reformların yapılmasında etkili oldu. Sanayi devriminin Asya'daki etkileri batıdaki kadar erken olmasa da, özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren kendini göstermeye başladı. Bu süreçte en dikkat çekici örneklerden biri Japonya oldu. bin sekiz yüz elli üçte Amerika'nın Japonya'yı zorla ticarete açması, Japonya'nın kendi içine kapanık feodal yapısını sarsan bir dönüm noktası oldu. Japonya, Batı'nın teknolojik üstünlüğünü fark ederek modernleşme yolunda adımlar atmaya başladı. Bu çabalar, Meiji Restorasyonu ile somut hale geldi.
Meiji döneminde Japonya, Batı tarzı sanayileşmeyi ve modernleşmeyi benimseyerek hızla sanayi devrimine giriş yaptı. Japon liderler, Batı'nın bilim ve teknolojisini öğrenmek için Avrupalı mühendis ve bilim insanlarını Japonya'ya davet etti. Eğitim sistemi, Batı'ya göre yeniden düzenlendi ve Japon halkı modern üretim yöntemleriyle tanıştı. Tekstil sanayisi, Japonya'nın ilk sanayileşen sektörlerinden biri oldu. Batı'daki teknolojik yenilikler Japon fabrikalarına uyarlandı. Japonya, kendi demiryollarını ve buharlı gemilerini geliştirerek ticaret yollarını modernize etti. Sanayi devriminin Asya'daki bu etkisi, Japonya'yı kısa sürede bölgenin en güçlü ekonomilerinden biri haline getirdi. Ayrıca Japonya, sanayileşme sürecinde ordusunu da modernleştirerek, Asya'da giderek daha fazla sömürgecilik ve askeri genişlemeye yöneldi. Bu durum, Japonya'nın Çin ve Kore üzerindeki etkisini artırdı ve Japon İmparatorluğu'nun büyümesine yol açtı. Sanayi devriminin Almanya'daki etkileri İngiltere ve Fransa'ya göre daha geç başladı. Ancak Almanya, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında hızla sanayileşerek Avrupa'nın önde gelen sanayi gücü haline geldi. Almanya'nın sanayileşme süreci, bin sekiz yüz yetmiş birdeki siyasi birliğin kurulmasıyla hız kazandı. Prusya önderliğinde birleşen Almanya, güçlü bir merkezi devlet yapısıyla ekonomik ve endüstriyel gelişmeyi destekledi. Almanya'da sanayi devriminin en önemli unsurlarından biri, demir ve çelik endüstrisi oldu. Zengin kömür yataklarına sahip bölgeler, Almanya'nın sanayileşmesinde kilit rol oynadı. Demiryolları, Alman ekonomisinin can damarı haline geldi ve ülke genelinde büyük bir ulaşım ağı kuruldu. Demiryolu inşası ve kömür madenleri sayesinde Alman sanayisi hızla büyüdü. Almanya, ayrıca kimya endüstrisinde de önemli bir atılım yaptı. Bayer gibi büyük Alman şirketleri, modern kimya ve ilaç sanayisinin temellerini atarak dünyada öncü konuma geldi. Almanya, teknolojik yenilikleri hızla benimseyen ve bilimsel araştırmalara önem veren bir sanayi kültürü geliştirdi. Bu durum, Almanya'nın bilim ve teknoloji alanındaki üstünlüğünü pekiştirdi. Sanayileşmenin hızla artması, Almanya'nın uluslararası alanda ekonomik ve askeri bir güç olarak öne çıkmasına da yol açtı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Almanya, İngiltere ve Fransa gibi büyük Avrupa güçleriyle rekabet edebilecek bir sanayi altyapısına sahipti. Silah üretimi ve ağır sanayi alanlarındaki gelişmeler, Almanya'yı hem ekonomik hem de askeri anlamda güçlü bir imparatorluk haline getirdi. Sanayi devriminin diğer büyük çevresel etkisi, doğal kaynakların aşırı kullanımı oldu. Sanayileşmenin hızla artmasıyla birlikte kömür, demir, çelik, odun gibi temel doğal kaynaklar yoğun bir şekilde tüketilmeye başlandı. Kömür, buharlı makinelerin ve fabrikaların enerji kaynağı olarak vazgeçilmezdi.
Bu nedenle kömür madenciliği büyük bir hızla yaygınlaştı. Kömür yatakları sınırsız bir şekilde kazıldı ve sanayi üretimi için bu enerji kaynağı büyük ölçüde harcandı. Ormanlar da bu süreçte önemli bir darbe aldı. Hem yakacak odun hem de inşaat malzemesi olarak kullanılan ağaçlar, ormanların hızlı bir şekilde yok olmasına yol açtı. Sanayileşme öncesinde büyük ormanlık alanlarla kaplı olan bölgeler, sanayi devriminin ardından geniş tarım alanlarına veya kentleşmeye açıldı. Bu süreç, ormanların yok olmasına ve doğal ekosistemlerin ciddi şekilde tahrip edilmesine neden oldu. Ayrıca, madenlerin ve doğal kaynakların sürekli olarak çıkarılması, yeraltı zenginliklerinin tükenmesine yol açtı. Bu durum, çevresel sürdürülebilirliğin ihmal edilmesine ve gelecek nesillerin kaynaklarının hızla tükenmesine neden oldu. Modern endüstriyel toplum, şehirleşmenin hızlanmasına ve nüfusun büyük oranda kırsal alanlardan kentlere göç etmesine neden oldu. İşçi sınıfının doğuşu ve işçilerin fabrikalarda yoğun çalışması, kapitalizmin güçlenmesini sağladı. Aynı zamanda bu toplum yapısında, tüketim kültürü de gelişmeye başladı. Seri üretimin artmasıyla birlikte mallar daha ucuza üretilebiliyor ve geniş kitlelere ulaştırılabiliyordu. Tüketicilerin alışkanlıkları değişti ve daha fazla mal ve hizmet talep etmeye başladılar. Bu yeni toplumsal yapı, ekonomik büyümeye ivme kazandırırken, sosyal yapıları da yeniden şekillendirdi. Sanayi devrimiyle birlikte modern endüstriyel toplumun bir diğer temel unsuru ise girişimcilik oldu. Fabrika sahipleri, sermayelerini büyütmek ve daha fazla para kazanmak için yeni teknolojilere yatırım yaptı. Bu süreçte, teknoloji ve inovasyonun önemi daha da arttı. İşte bu dinamikler, modern endüstriyel toplumun temel dayanaklarını oluşturdu ve günümüz küresel ekonomisinin şekillenmesine öncülük etti. Sanayi devriminin ardından teknolojik gelişmeler hız kesmeden devam etti. yirminci yüzyılda başlayan otomasyon ve bilgisayarlaştırma süreçleri, günümüz endüstriyel toplumunu büyük ölçüde dönüştürdü. Bu yeni sanayi devrimi makinelerin birbirleriyle iletişim kurduğu, veri alışverişi yaptığı ve kendi kararlarını verebildiği bir yapıyı oluşturuyor. Üretim bantları artık sadece insan emeğine bağımlı değil. Akıllı sensörler, robotlar ve algoritmalarla optimize ediliyor. Bu gelişmeler, sadece sanayi sektörünü değil, lojistikten sağlığa, tarımdan enerjiye kadar birçok sektörü etkiliyor. Bir yandan üretim süreçleri hızlanırken, diğer yandan nitelikli iş gücüne olan ihtiyaç artıyor. Bu da, yeni yetkinlikler kazandırılması gereken bir iş gücü ortaya çıkarıyor. Sanayi devriminin başında olduğu gibi, bu süreçte de iş dünyasında büyük bir dönüşüm yaşanıyor ve bu dönüşüm, gelecekte daha da hız kazanacak.
Bugünkü incelememizin sonuna geldik. Sanayi devriminin başlangıcından günümüze kadar olan yolculuk, endüstriyel toplumların nasıl şekillendiğini ve teknolojik ilerlemelerin toplumsal yapı üzerinde nasıl etkiler yarattığını gösterdi. Geçmişte yaşanan bu büyük değişimler, modern dünyamızın temel taşlarını oluşturdu ve geleceğe dair pek çok ders sundu. Geçmişin derslerinden öğrenmek ve geleceği şekillendirmek için hep birlikte çalışmamız gerektiğini unutmayalım. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.